Bizde bir abi tedavi olması için oğlunu gönderdi. Konyalı bir adam. 30 maddelik bir liste yapmış Mehmet abi. 30 maddelik. Çocuğunu kurtarmak için uyuşturucuda 30 maddelik bir liste yapmış. En sonunda da başarısız olursam malımı mülkümü vakfedeceğim. Bir kısmını da kendime gelir olarak bırakacağım. Mekke ya da Medine'ye yerleşip orada yaşayacağım. Yani artık bırakacağım, pes edeceğim. Çünkü başarısız olursam. Yaklaşık bir ayda Allahu alem 30 bin kilometre yol yapmış arabasıyla. Çocuğunu kurtarmak için diyar diyar dolanmış. Orada bir hoca duymuş, orada bir hacı duymuş, orada bir yer duymuş, gitmiş. Sonra çocuğunun yani kurtulamayacağını artık Allah'tan ümidini kesmeye başlamış. La taknatu min rahmetillah. Allah'tan ümit kesilmez ama yavaş yavaş ümidini kesmeye başlamış. Asbelkader bize denk geldi. Çocuğu bizde tedavi gördü uzun süre. Sonra çocuğu gitti, Konya'ya yanına geçti. 2 ay, 3 ay baktık ya çocuk gayet iyi. Çocukta bir bozulma yok. İstikamette, istikrarla gidiyor. Adam tabii hayretler içerisinde izliyor olayı. Beni aradı, dedi hocam gelin Konya'da bir yer açalım. Dedim olur, sen birkaç yer bak, gelip bakalım beraber, beğenirsek birini açalım. 3 tane yer bulmuş. Uçağa bindik gittik. Bizi karşıladı havaalanında. Kahvaltı yaptık. Dedi hocam başlayalım ilk binadan. İlk binaya gittik. Ben dedim ikisine gerek yok. Burası bize uygun bir yer. Kirası bu kadar. Tamam hocam ben burayı tutuyorum dedi. Siz merak etmeyin. Biz uçağa bindik geldik. Ertesi gün bana tapuyu attı. Dedi ki hocam hayırlı olsun, tapuyu aldım. Satın aldım dedi. Çok büyük bir bina. Kıyamete kadar da vakfediyorum. Burası dedi Allah yolunda hizmet etsin. Çocuğunun kurtulduğunu görünce uyandı. O güne kadar hiç böyle bir şey yapmamış. Yani ilmi yok. Salih evlat da yetiştir olmamış. En azından bir müessese bırakayım diye Allah'a şükür böyle bir yer vakfetti. İmkanı olanlar imkanı nispetinde bunu hayatının bir tarafına koysunlar. Çünkü ölüm ani, her an nereden ne zaman geleceği meçhul bir şey.